My Little Pony ve diğer oyuncaklar televizyon izleme günü. Bugün çok televizyon izledim. Çok da seviyorum televizyon izlemeyi. Oh, limonata istedi canım. Hizmetçiler. Evet efendim. Şimdi bana bir tane limonata getirir misiniz? Tabii efendim. Büyük boy mu küçük boy mu? Büyük boy. Teşekkürler. Şimdi de haberleri sunuyoruz. Haberlerimizde bir uçak Ukrayna'ya düşmüştür. Uf, bu haberler çok sıkıcı. Daha televizyon izlemeyeceğim. <clears throat> Uykum geldi. Yatağıma gideyim şimdi.
Dün çok televizyon izledim. Evet efendim.
Bir şey ister misiniz?
Evet. Bir tane bana kek.
Kek. Kekimiz kalmadı efendim. İçecek olarak bir şey ister misiniz?
Limonata.
Tamam, hemen getiririm.
Kısa boylu.
Tamam, hemen. Efendim, teşekkürler. Biz de şunu götürelim.
Uf. Benim de uykum geldi. Ben de şurada yatacağım. Televizyonu kapat Fluttershy.
Tamam.
İçeceğiniz bitti mi? Alabilir miyim?
Evet.
Birisi yatmaya gidecek mi? Evet. Ben biraz gezmeye gideceğim. Kardeşim geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi gel o zaman. Ah, Fluttershy'yi uyandırma. Tamam. Prenses Celestia ve Twilight'a geldik. Uyan uyan. Hadi uyan kardeşim. Tık tık.
Tık.
Biri kapıyı çalıyor.
Evet.
Ben açayım.
Tamam.
Aa, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Biz size bakmaya gelmiştik.
Evet.
Ama şimdi sabahın körü, lütfen gidebilir misiniz? Tabii tabii tabii.
Tabii.
Sadece iyi misiniz, kötü müsünüz bakmak için geldik. Neyse hoşçakalın. Özür dileriz. Hoşçakalın. Gel koltukta uyuyalım biz de.
Çok susadım. Biraz su içeceğim. Yum yum. Bu su çok tazeymiş. Ama hala. Ama yorgun değilim ben artık. Ben artık şurada biraz televizyon izlemeye gideyim ama uyuyorlar. Şimdi ne yapacağım? Uyandığına sevindim. Uyandığına sevindim Mifi.
Evet.
Uyandığına sevindim Kiki.
Evet. Evet. Biraz daha televizyon izleyeyim.
Bugün çizgi film olarak aramaya var. Aramaya bitmiştir. En sevdiğim film. Ah, The Doritata. Ah, keşif filmi çok severim. Aa, keşif filmi bitti. Uf. Televizyon izleyeceğim artık. Bir daha hiç televizyonu bırakmayacağım. Ama okula gitme zamanı geldi.
Evet.
Hadi gidelim Fluttershy. Yürüyerek hadi yürüyerek. Biz de okula gidelim artık hadi.
Hadi.
Ben okula gideyim. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Evet, şimdiki dersimiz ne?
Matematik.
Peki ne yapacağız? Sınav mı yapacağız?
Evet.
Aa, ne güzel.
Şimdi ödevinizi yapın.
Daha sınavı dağıtmadınız ki.
Aa.
Ben dağıtırım öğretmenim.
Tamam.
Bir de kendime çık. Aa, özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Bir de kendinize vereyim.
Ah. Yok yok. Kendime verme.
Evet.
Kim bitirdi?
Bu soruyu düşünemedim.
O nedir biliyor musun?
Şşş, sınavda kopya yoktur öğretmenim.
Vardır.
Bilmiyor muydunuz?
Vardır.
Hayır, yoktur.
Tamam.
Bitirdim öğretmenim.
Tamam. Verin bakalım. Bakayım, bakayım. Her şey doğru.
Kaç aldım?
5.
Ama kaçtan?
90'dan.
Aha, çok iyiyim. 90'dan 5 aldım.
Fluttershy sen. Ben de bitirdim öğretmenim, al. Bakayım.
Kaç almış biliyor musun? 80'den 4.
Bakayım, bakayım, bakayım. Sen 80'den 4 aldın.
Çok. Ben kaç aldım öğretmenim?
Sen de 90'dan yine 5 aldın.
Çak.
Şak.
Eve gitme saati. Hadi eve gidelim Fluttershy. Üzülme Fluttershy. Çalışmadın, sadece böyle aldın. Ama yine de 4 de güzeldir. Neyse. Uf, yine televizyon başına oturacağım. Ödevimi yapmak istemiyorum.
Ben ödevimi yapacağım.
Tamam, ödevini yap Fluttershy. Ben biraz daha televizyon izleyeceğim. Evet, şimdi de keşifçilik devam ediyor. Yaşasın! Keşifin sonu. Keşif, şef, keşif. Aa, bu kadar da olmaz. Ben de buraları düzenleyeyim. Düzenlemek çok uzun sürüyor.
Fluttershy ödevini bitirdim ben.
Bitirdim.
Of, ne kadar var ödev?
Az kaldı.
Hayır, bir ödev ne kadar? Çok mu az mı?
Az.
Hı, o zaman yaparım. Of, bu soruyu hiç bilemiyorum ya. Artık sormayın bu sorudan ya, yeter.
Ben yaparım.
Hayır, yapma sakın. Bitirdim. Aa.
Tamam şimdi.
Ben şimdi uyuyacağım. Çünkü yatma saati.
Ben de uyuyacağım.
Bugün çok televizyon izlememeyi öğrendik. Fluttershy gibi ödevimizi yapmayı öğrendik. Fluttershy ödevini yaptı ve erkenden yattı. Bu video için
Çok teşekkürler.
çok teşekkürler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.